Hepinize yeni bir pubg mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte tekli modda rush atmayı deneyeceğiz. Evet. Hani diyorsunuz ya tekli modda işte çok pozisyon rush at falan filan. He. Bak şimdi rank kasmıyorum ya, kesin şansa bala rush atarak 15-20 kill alırım. Ondan sonra da Ferdi abi bak git rush at abi. Sonra rank kasarken her rush attığımda da eksi 50 yerim. Neyse şöyle hızlı bir şekilde ilk tapınağa doğru atladım. Size bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Başka tekli modda yapmamı istediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Aklımda bir sonraki videoda DBS'le millete çökmek var. Aklımda öyle bir içerik var. Yani tekli modda DBS'le rush atabilirim. Bilmiyorum, One Man Squad da olabilir o işte. Aklımda bir DBS'le rush olayı var hocam. Yani milletin kafaya DBS'le çökeceğim de neyse. Şöyle hocam hızlı bir şekilde ben şöyle şuraya atladım ve silah yok. Abi gelen de mi yok ya? Sen şaka yapıyorsun ama ya. Bak böyle sevincimiz kursağımızda kalıyor babacı abi. Ama Ferdi üzgün. Ejderciğim bak. Seni hiç sevmiyorum biliyor musun? Bir gram sevmiyorum seni. Gel buraya. Bak oraya saklanıyor bir de ya, çıldıracağım. Abi hareketlere baksana ya. Manyak beni. Hiç sevmem. Neyse şuradan şu lootları ben bağlayayım. Şırıngayı da basalım abi. Zaten şırınga başka bir işe yaramaz. Boost'umuzu fullleyelim direkt şırıngayla. Şimdi ben burada hızlı bir şekilde bir loot yapayım. Ondan sonra düşmanlara çökelim abi. Yani şu an düşman yok, çökemiyorum. Gökten adam düştü lan. Abi gel de çıldırma. Çatıma adam düştü ya. Sony. Bye bye. Allah'a emanet. Gökten kafama adam düşüyor ya. Ben gider top. O ne? Seni gidi seni. Sen final gelip buradan loot mu alacaksın sen? Sen mi loot alacaksın? Çok beklersin. Ben gidiyorum agalar. Solda araba yok. Yani şöyle şu evin oraya doğru gidelim. Belki oradan çıkar. Scope da bulamadım zaten.
M4'e takayım şunu da kör olmayalım. Sen Ferdi abi kör ettin. Burada bir tane çakma market var. Yani ne yapalım? Buradan bence bir 4x alalım. Tamam mı? Şöyle şöyle yapalım. Bir tane bana bir açılı ver oradan. Açılı adamdır. Sonra bana ne lazım? 556 lazım. Bir paket daha alayım hatta. Bir tane büyük uzatılmıştan. Şöyle onu da aldım. Başka ne lazım bize? Evin önünde meklerim var orada. Ne iş? Şimdi bence şu evde bir yılan var. Aynen. Dur bekle, geliyorum sana. Winhawk. Sana da Winhawk. Güzel, temiz. Şuradan bir boost daha basayım da çantada olsun. Benim çantayı neyi dolduruyor? 4 bomba var abi. Birini bir bırakalım. Yani o kadar bombaya ihtiyacımız olacağını sanmıyorum. Şöyle. 3x'i zaten kullanmam. Biliyorsunuz beni hiç sevmem. Alakam yoktur. Lazeri var. Bir tane de lazer alayım. 4x mi? Kanka lazer. Heh, hadi gidelim. Acaba bu kime sıkıyordu beni yine? Bir tane önünde McLaren gittiydi. Acaba ona mı sıkıyordu ki? Şimdi açıkçası ben Porsche 2'nin dolu olması da beklerim. Bak bu olmadı. Kesin ve net çatta biri var. Duydum sesini çünkü. Bekle. Tılsımım var, bekle geliyorum. Sağımdaki Toros'u alacağım ya. Orası da dolu. Ben o zaman direkt şuna çökeyim. Hem onda da Uzi var, bende de var yani. Adil olsun. Yanlış bilmiyorsam orta hangarda.
Ya kanka vurdum ama ya. Hani sen bottun. Bir şey diyeyim mi? Senin normal şartlarda şu an o arabaya ezilip ölmen gerekiyordu. Şimdi baktım uçak militerin üstünden geçiyor ve hani böyle kocaman sarı bir yer var. Herkesin buraya atlayacağını düşündüm. Bir baktım uçakta 70 kişi kalmış. Dedim Ferdi bak burası tam senlik. Harbiden de benlik gibi duruyor. Hızlı bir şekilde atladım ama bana silah vermezse ben naneyi yerim. PUBG'cim canım benim bir silah. O ne? Ya eğer vallahi kaçtım, billahi kaçtım. Ben yokum ki. Aa öldü. Kolay gelsin dayı oğlum. Uzi'cim sana güvenebilir miyim? Gel hadi güvenimi boşa çıkart. Hadi. Ya Uzi güvenimi boşa çıkartma artık, yeter vallahi çıldıracağım. Bak şu Uzi'yi benim elime vermeyin. Adamın canı yok, gene ben ölüyorum. Bak bu Uzi'yi her aldığımda ben ölüyorum. Her aldığımda ben Hani farklı bir olay hiç geliştiğini daha göremedim. Görürsem söylerim. Ben geldim. Sen de hoş geldin. Ne yapıyorsun? Kusura bakma, sen birazcık sanırım burayı temizleyip loot yapmışsın ama onları ben artık hani senden alayım ya. Senin bunlara bence daha fazla ihtiyacın yok. Sen artık lobidesin diyeceğim de şimdi gökten kafama düşecek değil mi? Kesin tılsım bulmuştur bu. Kesin bak birazdan düşer. Pıt diye böyle gelir. Okey sonunda.
196 numara eğlendin. Başaramadın. Başaramadın. Ben şunu bırakayım. Bence başaramadı yani. Baktım biri ölmüş şurada. Bak bak. Dedim şuna bir çökeyim. Aslında o beni bug'in üstüne gelirken çok rahat vurabilirdi. De dikkat etmemiş abi, bu onun suçu yani, ben ne yapayım? Edeydi. Sakin sakin yavaş yavaş geliyordum ben. Bu diğer millet nerede acaba? Abi tekte de böyle bir olay var ya. Adam arıyorsun yok. Adam aramıyorsun, her yer adam. Lütfen yukarıda adam olsun lütfen. 4 tane böcek öldür diyor ya. Onlar nereye gidiyor kim bilir. Ha dolu, tamam. Dur dur dur. Bekle geliyorum, bekle, vallahi geliyorum. Bana da eğlence lazım. Neredesin? Bir an şey diyecektim böyle. Gene mi timing? Artı 6 verdi 30. olmama. Yani rush atınca da böyle oluyor agalar. As liginin başındayım diye herhalde puan verdi oyun. <laughs> Bilmiyorum ama normalde vermez. Neyse. Bu video benden bu kadardı. Siz siz olun. Tekrar atarak sakın rank kasmayın. Kasılmıyor abi yani gördünüz. Adam yok. Bak rush atmazsan adamların hepsi gelir seni bulur. Öyle bir şey. Neyse. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.